BURSA'DA fırtına vatandaşlara zor anlar yaşattı. Gökten tabela, çatı parçaları yağdı. Bir kişi yaralandı. Maddi zarar da büyük.
Tam arabayla köşeye dönerken çatıların geldiğini gördük.
Gökten adeta çatı parçaları yağdı, fırtına çıktı, yolda yürürken az kalsın canından olacaktı.
Arka sokakta bir arkadaşımız yaralandı.
Bursa'daki sanayi sitesinde kuvvetli lodos çatıları uçurdu. Herkese korku dolu anlar yaşattı. Bir kişi yaralandı. on dokuz araçta maddi hasar meydana geldi. Tabeladan kurtuldu, naylona dolandı. Bursa'da şiddetli rüzgar ortalığı birbirine kattı. Binadan kopan tabela yola düştü, yaşlı adam son anda geri döndü. Esnaf tabelayı kaldırmaya çalışırken diğer parçaları da aşağı indi, kaçıp kendini kurtardı. Çatıdan kopan bu parçaysa park halindeki aracın ön camını mahvetti.